Selam. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz sizce? Tahmin edin. beş saniye veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş doldu. <laughs> Artık yorumlar açıksa bakarsınız. Ee, şimdi e, sizlerle birlikte bugün ilk benimle kim dans ederse, ilk kim benimle dans ederse ona şöyle bir hayvanlar hediye edeceğim. Böyle birkaç tane. Bir tanesini şöyle birkaç tanesini göstereyim. Şu bakımlı köpeği vereceğim. Şu iki tane bakımlı köpek vereceğim. Ya şu iki bakımlı köpeği vereceğim. Herkese bir tane vereceğim. Şimdi şu iki bakımlı köpeği seçmiştim de öbürlerinden seçmedim. Şu kızıl panda, şu iki kızıl pandayı verdim. Ee, tam iki kızıl pantayı pa, panta diyorum. Pandayı vereceğim. Sonra şu an dört etti. Ben altı kişiye vereceğim. Belki arttırabilirim. Bir tane de şu renkli kediden vereyim. beş oldu. Bu da sonuncu kişimiz. Sonuncu kişiye de hmm, şey vereyim. Bu arada böyle güzel olarak falan seçmiyorum. Hepsini nadir seçseydim ya. Oo, unuttum. Neyse artık öbürünkini de nadir buluruz. Bir tane de kromik kedi hediye, hediye ediyorum. Tamam, alt etti. Şimdi gidiyoruz. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar internet kesiliyor. En sevmediğim şey internet kesilmesi bu arada. Çok, yani hiç sevmiyorum internetin kesilmesini. Şu an anneannemlerdeyim. O yüzden internet kes, internet kesilmesi normal. Ve ara tatil bitiyor. Çok mutsuzum. Şimdi benimle dans etmek ister misin? Hands up baby, hands up baby, lala. Evet, ilk kazanan kişimiz Poyraz K dokuz yüz seksen dört numarası. Tebrikler Poyraz K dokuz yüz seksen dört müydü ne? Sana bir bakımlı köpek hediye ediyorum. Tebrikler. Tebrikler yazalım. Şurada tebrikler. Vay, tebrikler, kazandın. Kalp atıyor. Rica ederim. Rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne diyecek?
Haydi hızlı de, işlerim var. Ne oluyor? Bu kız ne yapmıyor? Başarılar. Teşekkürler. Ben de teşekkürler yazayım. Teşekkürler şöyle. Teşekkürler. Gidelim artık. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane daha dünyaya gideceğim. Şu anda sayıyorum arkadaşlar. Bir bu ikinci olacak. Şimdi bakalım benimle ilk kim dans... Benimle dans etmek ister misin? Benimle dans etmek ister misin? Burada hiç kimse niye benimle dans etmek istemiyor? Hey. Galiba patates kırk dört Y T. Hadi ama be dostlar. Benimle dans etmek ister misin? Şöyle ne ödül kazanacağınızı bilmiyor musunuz? Bir dakika, bir kişi bulup geliyorum. Evet, sonunda bir kişi buldum. Hatta üç kişi buldum. Ee, bakımlı köpeği vereyim sana şöyle. Sana da tebrikler kazandın. Ee, vay tebrikler kazandın, tebrikler. Şimdi sana da hediye vereceğim. Kızıl panda vereyim. Aa, kız kabul etmedi mi? Bir daha vereyim. Bakımlı köpek. Aa, bence beğenmedi, o zaman krom kedisi. Krom kediyi beğenirsin artık. Değil mi? Bakımlı köpeği çıkardım arkadaşlar. Hediye başarıyla gönderildi. Şimdi e, bir tane daha krom kedi vereceğim. Buna vereceğim. Tamam. Ay, ah, vay tebrikler kazandın, tebrikler. Görüşürüz. Görüşürüz. Sen sonradan geldin ve gördüm ben. Sen beni görmüştün patates kırk dört Y T. Ama izlemedin, o yüzden sana yok. Tamam hadi sana da bakımlı köpek veriyorum. Bu içimden geldi. yedi oldu artık. Tamam şimdi bunun bu videonun part ikisine geçiyoruz.
Bir kişi daha gelirse artık tebrikler. Vay, teb vay tebrikler kazandım. Görüşürüz. Şimdi part ikiye geçiyoruz. Bay bay.